Değerli izleyiciler, Türkiye-Orta Asya ilişkilerinin en temel başlıklarından birisini eğitim ilişkileri oluşturuyor. Eğitim alanında işbirliği hala potansiyelini tam olarak yansıtamıyor olsa da gelişme açık şekilde ortada. Bu alanın deyim yerindeyse akıncıları var değerli izleyiciler. Bu akıncılardan birisini konuşacağız bugün. Hoca Ahmet Yesevi Uluslararası Türk Kazak Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkanı Profesör Doktor Sayın Musa Yıldız konuğumuz. Sayın Hocam hoş geldiniz yayınımıza. Ee, Akıncılar dedik, herhalde doğru bir ifade çünkü e, Hoca Ahmet Yesevi Türk Kazak Üniversitesi herhalde ilk yatırımlarından biri, öyle değil mi?
Hoş bulduk efendim.
E, izleyicilerimiz için kısaca bir tarihini anlatabilir misiniz üniversitenin?
Tabii ki. E, sizlerin de ifade ettiğiniz gibi Türkiye'nin yurt dışındaki ilk teşebbüsü eğitim kurumu olarak bin dokuz yüz doksan iki yılında e, Kazakistan'la Türkiye'nin ortak devlet üniversitesi olarak kuruluyor. O zamanki Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı Sayın Demirel, rahmetli Demirel'in girişimleriyle birlikte.
Hı hı.
E, bin dokuz yüz doksan iki yılında kurulduktan sonra bin dokuz yüz doksan dört doksan beş yılında ilk öğrencilerini almaya başlıyor.
Hı hı.
Fakat ondan önce Kazakistan Cumhurbaşkanı Nursultan Nazarbayev'in doksan bir yılında Sovyetler Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin e, e, baş, Cumhurbaşkanı olduğu dönemde e, Türkistan Devlet Üniversitesi olarak bir girişimi var.
Hı hı.
Onun bir devamı niteliğinde e, Türkiye ile Kazakistan'ın ortak devlet üniversitesi yapılıyor daha sonra bu girişim.
E, efendim burada galiba Kazakistan, e, Avrasya'nın parlayan yıldızı diyoruz biz Kazakistan'a.
Evet efendim.
Kazakistan'ın e, vizyoner devlet başkanı Nursultan Nazarbayev'in altını kalın çizgilerle çizmek gerekiyor. Çünkü e, böylesine bir yatırımın aslında gelecek nesillere bir yatırım olduğu konusunda Nazarbayev'in de e, güçlü bir siyasi irade ortaya koyduğunu görüyoruz. Ne dersiniz, katılıyor musunuz?
E,
Bu şans olarak görülebilir mi?
tabii ki e, özellikle böyle bir üniversitenin adının Ahmet Yesevi verilmesi çok önemli.
Evet.
Ahmet Yesevi misyonunun onlara yüklenmesi çok önemli. Eğer arzu ederseniz Ahmet Yesevi'yle başlayalım.
Çok seviniriz. Buyurun efendim.
Ahmet Yesevi Hazretleri ile başlayalım. Ahmet Yesevi Hazretleri e, oralara gittiğiniz zaman görüyorsunuz o bozkırın içerisinde ta on ikinci yüzyılda e, eğitim kurumunu kendisi kuruyor. O şartlarda e, kayıtlarda doksan dokuz bin öğrenci yetiştiriyor. Onun öğrencilerinin e, misyonu daha sonra Anadolu'da Horasan Erenleri ve Alperenler diye Anadolu'ya geliyor. Ve Anadolu'da Ahmet Yesevi Hazretleri'nin yetiştirdiği kişiler Anadolu'yu mayalıyor. Ve bunların en önemlileri Mevlana Hazretleri, Hacı Bektaş Veli Hazretleri, Yunus Emre'ler. Ve hatta Anadolu'dan daha ilerilere gidip bunlar Sarı Saltuk olarak, Demirci Baba olarak, Gül Baba olarak e, ta Balkanları mayalıyorlar.
Evet.
Bugün Balkanlarda Türkler varsa, bugün Balkanlarda Müslümanlar varsa, Müslümanlık varsa bunlar hep Hoca Ahmet Yesevi sayesindedir. Sizin de ifade ettiğiniz gibi vizyoner lider Nursultan Nazarbayev E, o dönemde geleceği görerek Yesevi Hazretleri'nin bu misyonunu bu üniversiteye yüklüyor. Ama bu üniversiteye yüklerken Türkiye ile bir ortaklık kurarak hı hı. bu üniversiteye yüklüyor. Ve bizler de bu düşünceyle birlikte e, Ahmet Yesevi Hazretleri'nin bu birlik, beraberlik, dostluk, kardeşlik e, meşalesini bütün Türk dünyasında e, yaşatacak nesilleri yetiştirmeye gayret ediyoruz. Şu an itibariyle üniversitemizde dokuz fakülte bir yüksekokulumuz var. Bunların içerisinde yirmi bir ülkeden otuz üç akraba, Türk ve akraba toplumundan öğrencimiz var. Yani sadece biz sadece Kazakistan'dan ve Türkiye'den öğrenci yetiştirmiyoruz. Aynı zamanda Ahmet Yesevi felsefesini, o alperenlik felsefesini Türk dünyasında, ta Doğu Türkistan'da, Rusya'nın içlerinde, Hakas'ta, Tıva'da, e, Kafkaslar'da, Balkanlar'da, Suriye'de, Suudi Arabistan'da, Lübnan'da, e, e, Afganistan'da, dünyanın bütün, e, dünyanın özellikle bu bölgesinde e, Alperenler e, felsefesini yayacak gençleri yetiştiriyoruz.
Hocam akademik e, bilgi, birikim elbette ki çok önemli. Fakat e, bu üniversitenin misyonu e, özel kılan şey aslında o Hoca Ahmet Yesevi Hazretlerinin bakış açısını, anlayışını yayması.
Adına taşıması.
Biz Balkanlara da gidiyoruz, orada yayınlar gerçekleştiriyoruz. Hep söylediğimiz bir şey var. Türkistan'dan yanan ateşin kıvılcımları Balkanlara, Avrupa içlerine kadar ulaşmış ki bu ateşi yakan da Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri. Bu anlamda çok önemli. Üniversiteyi konuşmaya devam edeceğiz ama önemli bir gelişme de var. Onu da izleyicilerimizle paylaşalım. iki bin on altı yılının UNESCO tarafından Ahmet Yesevi yılı ilan edilmesi. Bu süreçte sizin payınız nedir hocam?
E, biz Ahmet Yesevi Üniversitesi olarak e, girişimlerde bulunduk. E, Türkiye UNESCO Milli Komisyonu'na talepte bulunduk. Hı hı. Bizim Türkiye UNESCO Milli Komisyonu da Aralık ayının başında, yani bu ayın başında e, Paris'te yapılan UNESCO Genel Kurulu'nda bizim teklifimizi e, sundular. Bizim teklifimizi de Azerbaycan'la, kardeş Azerbaycan'la yine dost ve kardeş ve stratejik ortak Kazakistan destekleyerek UNESCO Genel Kurulu'nda kabul edilmesini sağladılar. iki bin on altı yılında inşallah biz de Ahmet Yesevi Üniversitesi olarak birçok etkinlikler.
Hocam neler bunlar? Ben bir bilgi notunda gözüme ilişti. Çok çeşitli alanlarda faaliyetler var. İzleyicilerimiz de lütfen bunlara vakıf olsunlar. Ahmet Yesevi yılı kapsamında Hoca Ahmet Yesevi Türk Kazak Üniversitesi hangi faaliyetleri yapacak?
Bizim ilk baştaki faaliyetimiz Ahmet Yesevi Üniversitesi olarak ilk başta Ahmet Yesevi Hazretleri'nin o dönemde, o bozkırda hı hı. insanlara dinlerini öğrettikleri, Müslümanlıklarını öğrettikleri Divan-ı Hikmeti, hikmetlerini bastık, hazırladık biz. Burada ilk defa sizin huzurunuzda bizim Türk kamuoyuyla paylaşmak istiyoruz Divan-ı Hikmet'in bu baskısını.
Lütfen.
İnşallah yakın zamanda da e, bu baskı herkese ulaşmış olacak. Arzu eden herkese ulaşmış olacak. E, müsaade ederseniz hemen birinci hikmeti okuyarak, tam yeri gelmişken bu çok önemli.
Tabii ki. Buyurunuz hocam. Buyurunuz.
Yesevi Hazretleri'nin birinci hikmetini okuyarak faaliyetlerimize geçelim.
Lütfen. Lütfen.
Bereket olur.
Bismillah deyip beyan ederek hikmet söyleyip, talep edenlere inci cevher saçtım ben işte. Riyazeti sıkı çekip kanlar yutup, ikinci defterin sözlerini açtım ben işte diyor. Biz de bu hikmetleri Türk okuyucusuyla buluşturuyoruz. Ama buluştururken de bizim çok önemli faaliyetimiz bu kapsamda on iki Ocak'ta hı hı. saat onda, hı hı. bunu da ilk defa sizin vasıtanızla duyurmak istiyoruz. TİKA'nın konferans salonunda Divan Hikmet Sohbetleri başlatıyoruz.
Çok güzel.
İlk konuşmacımız da Sayın Cumhurbaşkanımızın sözcüsü, Cumhurbaşkanı Genel Sekreter Yardımcısı Doçent Doktor İbrahim Kalın Beyefendi Büyükelçi. Bizim de mütevelli heyet üyemiz. İlk konuşmacımız o. Hı hı. Aylık olarak da bu Divan Hikmet Sohbetleri devam edecek.
Yani Divan-ı Hikmet'i daha iyi anlamaya çalışacağız. Sohbetlerle genişleteceğiz. Ee, verdiği mesajı daha iyi kavramaya çalışacağız bu sohbet.
Herkese ulaştırmaya çalışacağız. Ee, özellikle bugünlerde Ahmet Yesevi Hazretleri'nin hikmetlerine, onun mesajına Türk toplumunun, İslam dünyasının, Türk İslam dünyasının çok ihtiyacı var.
Daha da ihtiyacımız var. Evet efendim.
O yüzden iki bin on altı yılında kamuoyunda e, basınımızın da sizlerin de destekleriyle bu büyüğümüzü layık olduğu yere getirmeye çalışacağız.
İnşallah.
Bu birinci faaliyetimiz e, hikmetin bas- basılması, ikinci faaliyetimiz Divan Hikmet Sohbetleri. Hı hı. Onun dışında biz e, Hoca Ahmet Yesevi Beste Yarışması e, ilan ettik Kasım ayının başında. Bu beste yarışmasında Hoca Ahmet Yesevi'nin Divan Hikmetinden ya da Hoca Ahmet Yesevi konulu şiirlerin bestelenmesini biz yarışma olarak açtık. E, yirmi beş Mart'a kadar bunun müracaatları devam ediyor.
Kimler katılabilir hocam?
Buna herkes katılabilir. Herkese açık bu. Hı hı. yirmi beş Mart'a kadar müracaatlar devam ediyor. Biz bu müracaatlar sonucunda üç kişiye birinci, ikincilik, üçüncülük ödülü vereceğiz. dört tane de mansiyon ödülü vereceğiz. Ve yine iki bin on altı Hoca Ahmet Yesevi yılı kapsamında yapacağımız faaliyetlerde e, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ndeki kongre merkezinde, şu anda onunla ilgili girişimlerimiz var. Kongre merkezinde Uluslararası Hoca Ahmet Yesevi Sempozyumu düzenliyoruz.
Çok güzel.
Bu sempozyumumuzda dünyada Hoca Ahmet Yesevi ile ilgili çalışmalar yapan bilim adamlarını davet ettik. O bilim adamlarıyla birlikte sempozyum yapacağız. Sempozyumun kapanış oturumunda da bu beste yarışmasında dereceye giren kişilerin eserleri orada icra edilecek.
Konser olacak. Çok güzel.
Bu da bir başka faaliyetimiz. Bunun dışında e, Türkiye'de Hoca Ahmet Yesevi'nin adını taşıyan altmış dört tane ilkokul, ortaokul, lisemiz var. Biz iki bin on altı yılında bunları da bir Ahmet Yesevi konusunda farkındalık olsun diye Hoca Ahmet Yesevi başlıklı konferanslar vereceğiz. Hı hı. Ve bunlara da Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri'nin türbesinin kapısının mimarisinde bir kitaplık yaptırdık.
Çok güzel.
Bu okullara konferansçımız gidecek. Konferansçımızdan önce de Hoca Ahmet Yesevi kitaplığı, Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri ile ilgili bizim yayınladığımız kitaplarımız ve aynı zamanda Hoca Ahmet Yesevi ile ilgili Türkiye'de yayınlanan kitaplar bu kitaplıkta yer alacak. Bu okullara bunu hediye edeceğiz.
Yani farkındalık yaratacağız. Aynı zamanda kalıcı da bir e, eser bırakacağız.
Eser bırakacağız.
Diyeceğiz ki evet, bu iki bin on altı yılı Hoca Ahmet Yesevi yılı, ancak bu yıl bittikten sonra da bu kitaplara erişebilirsiniz ve o duyguyu, o düşünceyi, o fikriyatı yaşayabilirsiniz diyeceğiz.
Evet efendim. Evet efendim. Şimdi bu okullarımızın ortaokullar kısmında bu eserleri belki o gençlerimiz anlayamayabilir diye daha sadeleştirilmiş, onların anlayacağı hikaye yazdırdık.
O hikayemizi de hemen hikayemizin kapağını da burada sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu hikayemizi de o okullardaki öğrencilerimize hediye edeceğiz.
Hocam belki de en önemli faaliyet bu. Zira divan hikmeti e, belki e, sokaktaki herhangi bir vatandaşımız ya da e, evimizde çocuğumuz okusa çok bir şey anlayamaz. E, bizim buradaki sorumluluğumuz galiba onu anlaşılabilir bir e, söylemle ulaştırmak. Bu anlamda bu çalışmada e, çocukların Ahmet Yesevi'yi öğrenmesi anlamında e, çok önemli bir çalışma.
Tabii ki. Çok önemli. Bunun yanında yine çok önemli bir çalışmamız, bugüne kadar gerçekleştirilememiş bir Ahmet Yesevi filmi çalışmamız var. Bu Diriliş Ertuğrul dizisiyle bu konuyla, dizisi yapımcılarıyla bu konuda görüşmeler yapıyoruz. O ekiple birlikte çalışmayı düşünüyoruz. Ee, onunla ilgili de e, yakın zamanda e, netleşecek. İnşallah iki bin on altı yılının sonuna kadar da e, finansımızı temin ettiğimiz takdirde o filmimizi de yapacağız. T R T Diyanet'le de bir Ahmet Yesevi e, belgeseli çalışmamız var.
Belgeseli.
Bu da çok önemli, bu belgesel çalışması da. Bunun dışında tabii sadece Türkiye'ye yönelik çalışmalar değil. Biz dost, kardeş ve stratejik ortak Kazakistan ve diğer Türk Cumhuriyetlerinde de Yesevi Hazretleri'ni tanıtmak istiyoruz. Hı hı. Orada da Yesevi Hazretleri biliniyor. Çok önemli bir şahsiyet. Adeta bizim Türklüğümüzün bir çimento fikrini ortaya koyan kişi Yesevi Hazretleri.
Ortak değerimiz.
Ortak değerimiz, çok önemli bir değerimiz. Bunun, bunun yanında bizim malumunuz olduğu üzere Yunus Emre Kültür Merkezlerimiz var.
Evet.
Yakın zamanda Katar'da açıldı, hı hı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde açıldı. Bu Yunus Emre Türk Kültür Merkezlerimizde de bir Ahmet Yesevi konferansı, paneli, semineri ve birer Ahmet Yesevi sergisi açıp dünyada da tanıtmayı düşünüyoruz. Hı hı. iki bin on altı yılı içerisinde böyle de bir e, faaliyetimiz de olacak. Bunun yanında bizim e, kamuoyunun bildiği, e, daha çok akademik camianın bildiği Bilik diye bir dergimiz var.
Evet. Birlik Dergisi.
Dünyada sekiz ayrı indekste taranan bir dergimiz. Bu dergimizin de iki bin on altının son sayısını Ahmet Yesevi özel sayısı yapacağız. Bununla ilgili de çağrıda bulunduk ilim adamlarımızla. Özel Ahmet Yesevi ile ilgili makaleleri Bilik dergimizde, dergimizin son sayısında yayınlayacağız.
Görüyoruz ki iki bin on altı yılı e, Hoca Ahmet Yesevi'nin her anlamda yoğun olarak işlendiği bir e, yıl olacak üniversiteniz açısından.
Evet, bu çok önemli. Bu misyonunu, onun mesajını vermemiz çok önemli bugünlerde.
Hocam biraz bunu konuşalım istiyorum.
Tabii ki.
Siz e, önemli bir noktayın, noktaya işaret ettiniz. Dediniz ki Hoca Ahmet Yesevi'nin verdiği mesaja, varlık nedenine, çalışmalarına bugün hem Türk dünyasının hem İslam dünyasının gerçekten ihtiyacı var dediniz. Ee, neden bu durumdayızı sorgulamamız gerekir mi? Biz neden ortak değerlerimizden feyz almak konusunda e, daha eksiyiz?
Evet. Ee, bu sorunuza cevap vermeden önce bir önemli faaliyetimizi de ifade edebilir miyim müsaadelerinizle?
Buyurunuz lütfen, buyurunuz lütfen, buyurunuz lütfen.
Tabii burada bizim engelli kardeşlerimizi de unutmadık. Bu konuyla ilgili Aile Bakanlığımızla da görüştük. Engelli kardeşlerimize, görme engelliler için bir e, çalışma yapıyoruz. Aynı şekilde de işitme engellilerimiz için de işaret diliyle ilgili bir çalışma yapıyoruz. Yesevi Hazretlerimizin divanı hikmetini, hikmetini onlara betimlemeli olarak o e, e, çalışmada betim, betimlemeli okuyacağız. Aynı zamanda da seçenek olarak da işaret dili de bulunmuş olacak burada.
Liselerimizde de Ahmet Yesevi konulu bir kompozisyon yarışması. Yakın zamanda Milli Eğitim Bakanlığımıza bunu da arz etmeyi düşünüyoruz. E, Milli Eğitim Bakanımızdan da uygun görürseler bir haftayı Hoca Ahmet Yesevi haftası ilan edelim. O haftada tarih derslerinde ya da Türk Dili ve Edebiyatı derslerinde Ahmet Yesevi bir saat anlatılsın, bir farkındalık olsun istiyoruz. Şimdi sorunuza geçecek olursak neden bu farkındalığı yapmamız, yap, yapmamız gerekiyor? Şimdi baktığımız zaman İslam dünyasında bugünlerde bayağı bir sıkıntı yaşanıyor.
Evet.
Bu sıkıntıların çözümlerini, çözümlerini ben bu büyüklerimizin eserlerinde görüyorum. Ve bu büyüklerimizin en başında gelen kişi de Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri. Bunu, bunu e, bizlere tanıtan kişi Fuat Köprülü ve bu yıl iki bin on, iki bin on altı yılı Hoca Ahmet Yesevi yılının yanında yine UNESCO tarafından Fuat Köprülü yılı da ilan edildi. Bu da çok önemli.
Çok önemli.
Ahmet Yesevi'yi keşfeden bir kişi. Yesevi Hazretleri'nin o birlik ve beraberlik, kardeşlik mesajı. Ondan sonra gelen bizim Anadolu'yu yine mayalayan Mevlana Hazretleri'nin, Yunus Emre'lerin, Hacı Bektaş Velilerin, bunların mesajlarını biz dolu dolu e, bütün okullarımızda, bütün toplantılarımızda vermemiz lazım. Tek biz, bizim ülkemizde değil, İslam coğrafyasında da bu eserleri Arapçaya, Arapçaya çevirerek, İslam coğrafyasının diğer dillerine çevirerek o insanlara bu mesajın iletilmesi lazım. Çünkü baktığımız zaman birlik ve beraberlik konusunda bir zafiyet görüyoruz bugünlerde.
Doğru.
O zafiyetin reçetesi de bu eserlerde diye düşünüyorum. O yüzden bu eserleri daha çok yaygınlaştırmamız gerekiyor efendim.
Ee, Sayın Yıldız, biraz geç mi kalıyoruz? Çünkü mesela Hoca Ahmet Yesevi Hazretlerini e, öğrenebilmek için bir insanın özel ilgi duyması, belirli bir akademik seviyeye gelmesi ya da o alanla ilgili e, spesifik bir arama yapması gerekiyor. Oysa ki bizim bu değerleri çocukluktan itibaren tıpkı Batı'da olduğu gibi temel eserler e, sınıfında değerlendirip bu fikriyatı çocuklara daha erken yaşlarda vermemiz gerekmez mi? Biz bu süreçte biraz e, ağırdan mı alıyoruz, geç mi kalıyoruz?
E, e, tabii ki güzel bir e, atasözümüz var. Zararın neresinden dönersen kârdır.
Doğru.
Bu kabilden değerlendirmek lazım. Geçmişe üzülmemek lazım.
Doğru.
E, bundan sonra inşallah bu geçmiş yıllarda e, böyle bir gecikme varsa gecikmeyi telafi edebiliriz.
Evet.
E, bir an evvel adım atmamız lazım. Biz e, UNESCO'nun bu Hoca Ahmet Yesevi yılı ilan etmesi bizi, bizi motive eden bir unsur oldu. İnşallah o kayıp yıllarımızı çok hızlı bir şekilde telafi edebiliriz. Günümüzde medyanın gücü çok fazla. Medyanın, medyanın yanında sosyal medya denilen işte Twitter'mış, Facebook gibi büyük e, iletişim kanalları var.
Doğru.
Bu iletişim kanallarını da biz Ahmet Yesevi olarak kullanıyoruz. Ahmet Yesevi Üniversitesi olarak kullanıyoruz. Sosyal medya uzmanımız var. Bununla birlikte her alanda e, herkese, yediden yetmişe herkese bu mesajı ulaştırmaya çalışıyoruz.
Sayın Hocam, Orta Asya'nın, Türk dünyasının ortak değeri diyoruz Ahmet Yesevi Hazretleri için. Ee, diğer Orta Asya Türk Cumhuriyetlerinde ya da topluluklarda, akraba topluluklarda ilgi nasıl?
E, tabii biz burada e, bu adımı biz atacağız. Yakın zamanda e, Kazakistan e, Kültür Bakanı'nı ziyaret edip Kazakistan Kültür Bakanı'na da e, hem e, bu UNESCO'da bizi desteklemeleri konusunda teşekkürlerimizi bildirip hem de birlikte ne tür faaliyetler yapabiliriz? Bizim faaliyetlerimizi onlara izah edip Türkiye'de ve dünyada yapacağımız faaliyetleri, bazı faaliyetleri onlarla birlikte yapmaya çalışacağız.
Çok güzel.
Tabii Türk dünyasının ortak değeri sizlere söylediniz. E, bu çok doğru. Bu ortak değerimizi yine e, diğer Türk dünyasından ülkelerde de e, birlikte faaliyetlerle birlikte taçlandırmaya çalışacağız inşallah.
Ee, Sayın Hocam, bu faaliyetleri yapan üniversiteye geri dönelim. Çünkü iki bin on altı dediğim gibi çok yoğun bir tempo ile geçecek sizin için. Mezun olan öğrencilerinizin aslında Türkiye-Kazakistan ilişkileri başta olmak üzere aslında Türkiye'nin Türk dünyası ile Orta Asya ilişkilerinde bir köprü vazifesi gördüğünü düşünüyorum.
Evet.
Ee, bu öğrencilere de gönüllü elçiler diyorum. Hem burada okuyup ülkelerine dönmüş hem de Kazakistan'da okumuş buraya gelmiş. Herkeste bir özel farkındalık oluyor bu üniversitelerden mezun olanlar için. Ee, öğrenci sayısından memnun musunuz? Ee, bu sayının artması, potansiyeli yansıtabilmesi için gerekli midir? Ee, nasıl bir yöntem izliyorsunuz öğrenci seçmek konusunda?
Şimdi e, burada tabii e, son zamanlarda alınan önemli bir karar var. Onu da ifade etmeden geçemeyeceğim.
Lütfen.
E, vizyoner liderimiz Nursultan Nazarbayev, e, Eylül ayında yapılan Türk Dünyası beşinci Liderler Zirvesi'nde Ahmet Yesevi Üniversitesi'ni Türk Dünyası'nın ortak üniversitesi yapalım diye bir teklifte bulundu. E, o dönemde Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan katılamadı. Yerine e, Meclis Başkanımız İsmet Yılmaz Beyefendi katıldı.
Hı hı.
E, bu karar bizim için çok onur verici bir karar oldu. Bu kararla birlikte biz üniversitemizi Ahmet Yesevi adına layık ve Türk Dünyası'nın ortak üniversitesi misyonuna layık bir konuma getirmek istiyoruz. Şu an itibariyle bizim üniversitemizde dokuz fakülte bir yüksekokulumuzda örgün eğitimde on bin civarında öğrencimiz var. Bu ideal bir rakam.
Hı hı.
İnsan yetiştirme açısından, onlara e, gerekli desteği vermek, iyi eğitim donanımıyla yetiştirmek açısından çok önemli bir rakam. Bunun dışında bizim Türkiye'de de e, Türkiye'ye yönelik e, bir ön lisans, üç lisans, on dört de yüksek lisans uzaktan eğitim programlarımız da var. Bunlar da Türkiye'de çok önemli bir misyon yürütüyor ve biz Türkiye'de de iki bin bir yılında ilk defa Türkiye'de uzaktan eğitim açanlar, açan bir üniversiteyiz.
Evet, evet.
Yani Ahmet Yesevi Hazretleri öncü, biz de Türkiye'de uzaktan eğitim konusunda öncüyüz. Aynı şekilde de Kazakistan'da da uzaktan eğitimi Allah nasip ederse önümüzdeki yıl itibariyle yine biz Ahmet Yesevi Üniversitesi olarak başlatacağız. Türkiye'den de bizim yüz öğrenci kontenjanımız var. Her yıl değişik branşlarda yüz öğrenciyi götürüyoruz. Üniversitemizin en önemli özelliği de eğitimden bir para almıyoruz. Üste hep adeta para veriyoruz biz.
Doğru.
Öğrencimize burs veriyor, burs veriyoruz ve gidiş dönüş senede bir defa öğrencimizin uçak biletini de karşılıyoruz.
Karşılıyorsunuz.
Bu sadece Türkiye'den gelen öğrenciler için değil. Bütün Türk dünyasından gelen öğrencilerin de yol parasını karşılıyoruz. Ee, buradaki bizim özellikle vurgulamak istediğimiz husus, ücretsiz olarak bunlara eğitim verip Ahmet Yesevi felsefesine sahip e, nesiller yetiştirmek. Bunu tekrar tekrar üzerinde durmak istiyorum. E, bu ortak e, Türk Dünyası'nın ortak devlet üniversitesi misyonu ile ilgili de belli adımlar atıyoruz. Hı hı. Bu adımlardan en önemlisi de eğer büyüklerimiz tarafından uygun görülürse de E, Yesevi Üniversitesi'nin, Ahmet Yesevi Üniversitesi'nin şubelerini Almatı ve Astana'da açmayı planlıyoruz.
Sayın Hocam, son olarak size bu öğrencileri kimin yetiştirdiğini de soracağım. Öğretim kadronuzu nasıl belirliyorsunuz? Türkiye'den giden öğretim üyeleri mi var yoksa dünyanın değişik yerlerinden öğretim üyeleri de üniversitenizde öğrencilerle buluşuyorlar mı?
E, e, tabii ki e, bu on bin öğrencimizi yaklaşık dokuz yüz civarında hocamız e, eğitiyor. Bu da Türkiye, dünya standartlarına göre çok önemli, önemli bir rakam. on öğrenciye neredeyse bir hoca düşüyor.
Doğru.
Çok önemli bir rakam. Bunların büyük çoğunluğu tabii Kazakistan'dan. Hı hı. Çevre ülkelerden de var. Başka dünyanın değişik yerlerinden de var ama çoğunluk Kazakistan'dan. Bunun yanında da biz her yıl ihtiyaç duyduğumuz alanlarda Türkiye Cumhuriyeti'ndeki üniversitelere yazılar gönderiyoruz. Mayıs ayında İran'a çıkıyoruz. Türkiye'den de hocalar görevlendiriyoruz. Bu yıl itibariyle Türkiye'den altmış bir öğretim elemanımız Kazakistan'da, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı hocamız hı hı. Kazakistan'da üniversitemizde ders veriyor. Bunun yanında da biz TİKA'dan aldığımız, TİKA yetkililerine de burada teşekkür etmek istiyorum. TİKA'dan aldığımız bir projeyle de bu yıl itibariyle elli hocamızı iki haftalık süreyle Kazakistan'a göndereceğiz. Hı hı. SESRIC'ten, İslam İşbirliği Teşkilatı'na bağlı SESRIC'ten aldığımız bir projeyle de yirmi tane hocamızı da, toplam yetmiş hocamızı biz Türkiye'den iki haftalık süreyle Kazakistan'a, dost kardeş ülkeye göndermiş olacağız.
Sayın Hocam çok teşekkür ediyoruz. Yayınımıza katıldınız. Bu değerli çalışmalarınızı Türk dünyasıyla e, buluşturmaya çalıştık. Katkılarınız için teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ben bizleri davet ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Özellikle bugün de Kandil Günü olması sebebiyle seyircilerinizin de Kandilini tebrik etmek istiyorum. Saygılar sunuyorum.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Biz de bu vesileyle değerli izleyicilerimizin kandilini mübarek et, e, etmiş olalım. E, bize ayrılan sürenin bugün de sonuna geldik. Hoca Ahmet Yesevi'yi konuştuk. Uluslararası Türk Kazak Üniversitesi'ni konuştuk. Yarın aynı saatte başka bir gündemle sizlerle birlikte olacağız. Şimdilik hoşçakalın.